Piri Reis Üniversitesi iki bin on altı iki bin on yedi Akademik Yılı Mezuniyet Töreni Başbakan Binali Yıldırım, Milli Eğitim Bakanı İsmet Yılmaz ve Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Ahmet Arslan'ın katılımıyla Piri Reis Üniversitesi Tuzla Kampüsü'nde gerçekleşti. Törene GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Vekili Bilgehan Bayramoğlu, GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlak ve GİSBİR Genel Sekreteri Kemalettin Gür'ün yanı sıra İMEAK Deniz Ticaret Odası Başkanı ve aynı zamanda Piri Reis Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Metin Kalkavan da katıldı. İstiklal Marşı ve saygı duruşunun ardından öğrenciler Piri Reis'in hayatını anlatan bir tiyatro gösterisi sundu. Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Oral Erdoğan yaptığı açılış konuşmasında Piri Reis Üniversitesi'ni dünyanın önde gelen denizci üniversitelerinden biri yapmak istediklerini vurguladı.
Ünlü şairimizin söylediği gibi yolculuklar başlamaz yürek çağırmasa, Piri Reis düşlerimizi çizmiş haritasına. Sevgili mezunlarımız, genç denizciler, sevgili aileleriniz ve bizler sizlerle gurur duymaya devam edeceğiz. Pruvanız neta, rüzgarınız kolayına olsun. Sayın Başbakanım, mezunlarımızın güzel gününde, hayatlarının en önemli bu gününde onları ve bizleri yalnız bırakmadınız. Sizlere sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Ulaştırma Bakanımız ve Milli Eğitim Bakanımız, dünyanın önde gelen denizci üniversitesi olması yönünde üniversitemizin bugüne kadarki desteklerinizden dolayı sizlere de teşekkür ediyor. Bizler de elimizden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğimize taahhüt ediyoruz. Ve sözlerime son verirken tüm misafirlerimizi parantez içinde desibeli yükselterek tüm mezunlarımızı güçlü bir şekilde alkışlamalarını rica ediyorum.
Piri Reis Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Metin Kalkavan ise mezun öğrencilere meslek hayatlarında başarılar diledi.
Sevgili öğrencilerimiz, gerçekten hayatınızın güzel günlerinden birini yaşıyorsunuz. Belki de en güzel zamanlarını geçirdiğiniz bu okulda inanıyoruz ki çok güzel hatıralarınız oluştu. Esas zorluk bundan sonra başlıyor. Hayata hoş geldiniz. Mesleğe hoş geldiniz.
Allah yolunuzu açık eylesin. Başarılar diliyorum.
Milli Eğitim Bakanı İsmet Yılmaz törendeki konuşmasında Piri Reis Üniversitesi'nin bir marka haline geldiğini dile getirerek önümüzdeki dönemde eğitimde ihtisaslaşmaya önem vereceklerini vurguladı.
İnşallah önümüzdeki dönemde üniversitelerimiz bulunduğu coğrafyanın ihtiyaçlarını dikkatlerini de alaraktan bir alanda ihtisaslaşacak. Dolayısıyla bu çevresine de büyük bir katkısı olacak. Biz her bir üniversitenin kendisine has bir kimliği olmasını istiyoruz. Sözlerime son vereceğim. Peyami Safa'nın mezunlara nutkuyla. Bugün hepiniz size hiçbir suni okulumuzun veremeyeceği bir müfredat programının kazandıramayacağı bilgileri ve görgüleri temin edecek olan Büyük Hayat Okulu'nun eşiğindesiniz. Yaşadığınız müddetçe artık hocanız için değil, babanız için değil, iyi not almak için değil, sınıfta kalmamak için değil, memleketinizin ve mesleğinizin şerefi için ve nihayet kendi başarınız için program ve disiplin zoruyla değil, anlamak ve çalışmak aşkıyla durup dinlenmeden öğrenecek ve deneyeceksiniz. Asıl bugün mektebe başlıyorsunuz. Notları ve imtihanları olmayan bu büyük mektepten mezun olmak ve diploma almak yoktur. Çünkü ilim bitmez, öğrenmek ihtiyacımız sonsuzdur. Yolunuz, bahtınız, ufkunuz açık olsun diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Konuşmaların ardından Piri Reis Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Metin Kalkavan, Başbakan Binali Yıldırım'a Fahri Doktora beratını Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Oral Erdoğan'la birlikte takdim etti.
Sayın Başbakanım, üniversitemizin Yükseköğretim Kanunu'ndan aldığı yetkiye istinaden bir Eylül iki bin on altı tarihinde Senato üyelerimizin önerisi ve gerekçesi aynen kabul edilerek Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Binali Yıldırım'a gerek Türk ve dünya denizciliğinin bilgi seviyesinin gelişmesine katkısı, gerekse pragmatik yaklaşımlarla gerçekten büyük projelerin hayata geçirilmesindeki üstün başarıları nedeniyle Fahri Doktora unvanı verilmesine oy birliğiyle karar verilmiştir. Senato üyelerimiz adına diplomanızı takdim etmek üzere Sayın Başkanımız da burada izninizle tevdi edeceğiz efendim.
Şimdilik dua etmeyeceğiz. Siz ne arzu edersiniz? Cübbe giyiyoruz.
Başbakan Binali Yıldırım törende yaptığı konuşmada böyle bir törene katılmaktan ve öğrencilerin mezuniyet heyecanına ortak olmaktan dolayı son derece mutlu olduğunu belirterek öğrencilere iş hayatlarında başarılar diledi.
Diploma da pek büyükmüş. Birçok fahri doktora aldığımız oldu. Şimdi onları nereye koyduk bulamıyoruz. Bu kaybolmaz herhalde. Böyle mutlu bir günde sizlerle beraber olmaktan, sizin mezuniyet heyecanınıza ortak olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Bugün mezun olan her bir öğrencimizi tebrik ediyorum. Bundan sonraki hayatlarınızda da başarılar diliyorum. Ayrıca şahsıma Fahri Doktora tevcih eden Piri Reis Denizcilik Üniversitesi Senatosu'nun değerli hocalarına da şükranlarımı sunuyorum.
Denizcilik Üniversitesi'ndense farklı bir üniversitenin içinde Denizcilik Fakültesi açılması fikrinin yaygın olduğunu anımsatan Yıldırım, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Piri Reis Üniversitesi'nin kurulduğunu söyledi.
Piri Reis Üniversitesi'nin bugünlere geçme, gelmesinde şüphesiz en büyük emeği, en büyük katkıyı veren Cumhurbaşkanımızdır. Cumhurbaşkanımız buraları tahsis etti. Bu üniversitenin kurulmasına bizzat talimatlarıyla ön ayak oldu. Çünkü bir anlamda tematik üniversite kurulma fikri Türkiye'de henüz yüksek öğretim camiasında yoktu. Efendim sadece denizcilik ağırlıklı bir üniversite kuramayız. Ne yapacağız? Bir üniversite kuralım, içinde denizcilik de olsun. Denizcilik fakültesi de olsun. Ben o günleri iyi hatırlıyorum. Cumhurbaşkanımız dedi ki kardeşim bırakın onları. Tamam, bu Piri Reis adı üzerinde olduğu gibi denizcilik ağırlıklı üniversite olacak. Buna göre yapın çalışmanızı, mevzuatınızı da buna göre yapın, mazeret üretmeyin. Ve bugün bu üniversite mezunlarını veriyor. Ve diğer ülkelerdeki üniversitelerle ortak eğitime geçmiş.
Konuşmaların ardından Başbakan Binali Yıldırım dereceye giren öğrencilere diplomalarını verdi.
Sektörün ileri gelen isimleri tören sonrası GİSBİR T V mikrofonlarına çok özel açıklamalar yaptı. Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Oral Erdoğan, dünya denizciliğine katkı sağlayan bireyler yetiştirmek istediklerini söyledi.
Bu dördüncü mezun verdiğimiz sene e, ki kümülatifte baktığımızda da bin on bir mezuna ulaşmış oluyoruz. Yani bini aştık mezunda. Tabii bugün için basitmiş gibi görünüyor ama yıllar geçtikçe e, daha fazla binler konuşuyor olacağız. Dünya denizlerine e, her açıdan kaliteli, e, presentable, dünya görüşü olan, e, mesleğinde etik değerlere saygı duyan, dünya denizciliğine teknik anlamda katkı sağlayan bireyler yetiştirmeye çalışıyoruz. Denizcilik camiasının bir üniversitesi burası. O yüzden e, tüm denizcilik camiasına ve Türk halkına, milletine bu üniversiteye verdiği destekten dolayı da aileler adına da teşekkür ediyorum.
Deniz Ticaret Genel Müdürü Cemalettin Şevli, mezun öğrencilerin ülkemizin bayrağını gururla denizlerde temsil edeceklerinin altını çizdi.
Denizci olmak bir ayrıcalıktır. Ee, denizci olmanın ekonomik yönü başka bir tarafa. Yani gençken mesleğe atılmak, e, ekonomik bağımsızlık kazanmanın dışında e, bir de kendi ülkenizin bayrağını dünya denizlerinde dalgalandırıyorsunuz. Bu kadar uluslararası geçerli olan başka meslek yok. Gururla, şanla, şöhretle ülkenizi temsil ediyorsunuz. O da ayrı bir gurur. Dolayısıyla çocuklarımız hem mesleğini ediniyorlar, hem de geleceklerini kazanıyorlar, hem de onurlu bir mesleğin sahibi oluyorlar.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Selçuk Sert ise denizci olmak isteyen gençlere sektörün ihtiyacı olduğunu söyledi.
Krize rağmen denizcilik sektörü büyüyor. Önümüzdeki dönemlerde de daha da büyüyecektir. E, bu, bu büyümeyle beraber krizin sona ermesi ekstra bir ivme kazandıracaktır. Bu gençlerimizin hepsine ihtiyacımız var. Yeter ki denizi sevsinler ve denizcilikle bir araya, denizde bir arada olsunlar.
KOSDER Yönetim Kurulu Başkanı Salih Zeki Çakır, Piri Reis Üniversitesi'nin iyi denizciler yetiştirmesinin önemine vurgu yaptı.
Sektöre taze, taze kana ihtiyaç var. İyi yetişmiş denizcilik sektörü iyi kaliteli ve nitelikli insan gücüyle gelişir. O bakımdan nitelikli insan kaynağını yetiştiren her kurumun önemi çok büyük. Bunlara da ihtiyaç var. Bunları daha da güçlendirmek lazım.
Türk Lloyd'u Yönetim Kurulu Başkanı Cem Melikoğlu, Piri Reis Üniversitesi'nin her sene nitelikli mezunlar verdiğinin altını çizdi.
Piri Reis Üniversitesi son derece modern, kendine özgü ve nitelikli eğitim veren bir üniversite haline geldi ve her sene çok e, E, üst kalitede öğrenciler mezun ediyor. E, bu yıl ağır bir öğretim yılının sonu olarak e, son derece güzel bir mezuniyet töreni hazırlamışlar. Biz de Türk Lloyd'u olarak e, buna seyirci, izleyici olmaktan çok mutluyuz. İnşallah Türkiye'ye çok daha <laughs> nitelikli, kaliteli, zengin denizci bir eğitim kadrosu oluşacak bu sayede.